Merhabalar, ben Aritmi Osmangazi Hastanesi'nden beyin cerrahisi doktoru, operatör doktor Faruk Abaş. Bugün sizlere bel fıtığından bahsedeceğim. Bel ağrısı insanların en sık doktora başvurma sebeplerinden birisidir. Tüm bel ağrılarının ancak %4'ü bel fıtığıdır. En sık sebebi mekanik bel ağrısı dediğimiz kas ve kemik kaynaklı ağrılardır. Her bel ağrısında bel fıtığını düşünmemek gerekir. Özellikle belden bacağa vuran siyataji dediğimiz bacak ağrısında uyuşma, güç kaybı, ayakta durmakla olan bel ağrısı gibi durumlarda doktorumuza başvurmamız gerekir. Bel fıtığının tanısında MR'la konur. MR en iyi tanı yöntemidir. MR'la bel fıtığı tespit edilen hastanın tedavisinde ise öncelikli tedavimiz ameliyat dışı yöntemler olmalıdır. Bunların en başında medikal tedavi ve istirahat tedavisi gelmektedir. Medikal tedaviye dirençli hastalarda fizik tedavi yöntemleri uygulanabilir. Bu şekilde hastaların birçoğu tedaviye yanıt alırlar ve hayatlarına normal şekilde devam edebilirler. Ancak ilaç ve istirahatle geçmeyen şiddetli bacak ağrısı varsa, güç kaybı, hissizlik gibi bir takım nörolojik bulgular varsa ve MR bulgularımızda bu şikayetleri destekliyorsa eğer bu hastalarda operasyon düşünülebilir. Bel fıtığının cerrahi tedavisinde ise yine altın standart mikro cerrahidir. Mikro cerrahi ile hastaların birçoğunda başarı sağlanmaktadır. Maalesef ki günümüzde suistimal edilen bir konu olduğu için çeşitli korsan tedavi yöntemleri, çeşitli korsan müdahalelerle bel fıtığının tedavisi çok çeşitli yöntemlerle yapılmaktadır. Ancak doğru yöntem mikro cerrahidir. Mikro cerrahi ile hastalar güvenli şekilde ameliyat olup normal hayatlarına kaldıkları yerden devam edebilirler. Ameliyat sonrası hastaları 4-5 saat sonra mobilize ediyoruz, yürütüyoruz. Ertesi güne taburcu ediyoruz. Genellikle bir hafta ev istirahati, takriben de ortalama yaptıkları işe göre 20 ila 30 gün arasında rapor veriyoruz. Takiben de hayatlarına kaldıkları yerden devam edebiliyorlar.